Sevgili seyirciler, B M W lansmanı için çok güzel bir mekana geldik. Ekolojik anlamda gerçekten harika tasarlanmış bir yer ama bizim konumuz otomobil olduğu için ben size burayı anlatmayacağım. Arkamda görmüş olduğunuz B M W'nin yenilenmiş ve yeni modelini anlatacağım. üç serisi makyajlandı ve X bir yepyeni haliyle karşımızda. Ben buraya X bir ile geldim. Sürüş dinamikleri, sessizliği, her şey çok etkileyici ama şimdi sevgili Caner yanımızda, ondan detayları alacağız. Neler makyajlandı, neler yenilendi, X bir nasıl yenilendi, neler var? Bütün onların detaylarını dinleyeceğiz. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Memnuniyetle.
Ee, zor bir dönemden geçiyor otomotiv sektörü.
Teşekkürler.
Evet. Araç bulunurluğu, üretimdeki sıkıntılar derken ama bir yandan da yepyeni modeller piyasaya çıkmaya devam ediyor. X bir yepyeni renkleriyle karşımızda. üç serisi yenilendi. Öncelikle X birden başlayalım lütfen. X bir neler sunuyor yeni haliyle? Daha sonra üç serisini dinlemek istiyorum.
Öncelikle otomobilin e, boyutlarında ciddi değişimler var. Hem tam boy olarak hem yükseklik olarak hem de aks aralığı olarak e, önemli boyut değişimi geçirdi X bir ki segment önceliklerini ve kullanıcı profilini değerlendirdiğimizde iç hacim ve bagaj hacmi özellikle bizim için çok önemli.
Hı hı.
Yanımızda bize eşlik eden otomobil bir X-Line e, tasarım paketine sahip otomobil ki bir diğer profilimiz M Sport paketi olacak.
Hı hı.
X-Line'da örnek olarak ilk bakışta ne dikkatimizi çekiyor dersek yan, ön ve arkadaki gri detaylar bizim X-Line otomobiller için en dikkat çekici özelliklerimiz ki ayna da artık yeni nesilde bizlere eşlik etmeye başladı bu değişimde. Önde otomobilin o gergin tasarımını tamamlayacak, yine arkada aynı şekilde tamponda bazı detaylar yer alıyor ki tamamı e, görüldüğü üzere mat alüminyum renkli öğelerden oluşuyor aslında.
Hı hı.
Yine böbrek ızgaralarda değişimler var, boyutta büyüme var ki ortada şık şekilde saklanmış sürüş asistanlarının parçasını da görebiliyoruz ki üst kısımda da devam eden bir kamera kullanımı var.
Hı hı. Hı hı.
M Sport paket aslında bildiğimiz M Sport sportif öğelerini içeriyor ve daha geniş hava girişli ve farklı bir tampon geometrisine sahip.
Hı hı.
Ama bununla birlikte süspansiyonları farklı otomobilin. O yüzden farklı karakterde sürüşleri yansıtabiliyor müşterilerimiz için. Yerden yüksekliği de yanımdaki X bire nazaran on beş milimetre daha alçak.
O daha sportif sürüş ve daha dinamik bir sürüş için tasarlandı, değil mi?
Tabii biraz daha gövde ağırlığı, ağırlık merkezi yere yaklaştığı için merkezi konsolda da bize seçenek sunuyor.
Hı hı.
Orada da sportif veya konforlu sürüş seçeneğini müşterilerimizin keyfine bırakıyoruz.
Hı hı.
Orada değişim yapılabiliyor.
Şanzıman oranlarında bir fark var mı?
Şanzıman oranlarında değil ama kullanımda bir fark var.
Hı hı.
Direksiyonun arkasına geçtiğinde kullanıcı M Sport paketlerimizde bir vites kulakçığı fark edecekler.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Boost yazılı bir sol vites kulakçığı olacak. Bu da hayatımıza yeni katılan bir detay.
Eğer evvelki nesillerde olduğu gibi D ve S harflerini görüyorsa kullanıcılar, vites kulakçıklarımız var demektir. Bir aşağı aldığında vites seçme şalterini normal sportif kullanımında kulakçıklarla devam edebilir. Ama yanımızdaki otomobilde örnek olarak D ve L harflerini görecekler.
Hı hı. Hı hı.
L harfi low, düşük kelimesinin bir kısaltılmış versiyonu aslında.
Hı hı.
Orada da otomobil biraz daha sportif tepkilerini yansıtabilmek için daha düşük viteslerle hareket etmeye çalışacak.
Hı hı.
Oradaki temel farkımız bu aslında. Boost demişken onu da atlamayayım.
Evet, o da önemli bir detay çünkü.
Boost kullandınız muhtemelen.
Evet.
Bir saniyeden biraz fazla süre eğer sol vites kulakçığına basılı tutarsanız göstergede ondan geriye doğru bir sayaç başlayacak. Bu sayaç esnasında tam gaz kickdown yaptığımızda otomobil e, arkada biriken e, torkunun maksimum düzeyini bize sunmaya çalışacak. Tabi burada bulunduğumuz mod önemli. Sport modda biraz daha canlı, biraz daha farklı bir hissiyat sunacak. Normal e, eğer bir konforlu sürüş modundaysak ona göre biraz daha yumuşak hatlarla bu hareketi sağlayacak.
Hazır bunu söylemişken tork değerinden ve motordan da bahsedelim mi?
Tabii ki bir nokta beş litrelik yüz otuz altı beygir ve iki yüz otuz Newton metre torkluk tek bir profilli on sekiz i kodlu motorumuzu satışa sunuyoruz ülkemizde.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki bu oldukça verimli ve ekonomik bir motor. Performans anlamında verimli ama yakıt tüketiminde de oldukça cimri bir motor.
Tabii ki zaten B M W'nin on sekiz i kodlu motorları geldiği sürede boyunca verimli motorlar olmaya devam etti ki ufak geliştirmelerle hala gelişimini sürdürüyor. Hem yakıt tüketimi açısından hem de yeni X birde özellikle e, hızlanma tepkisi açısından oldukça başarılı bir sonuç aldık diyebilirim.
Dış tasarımla devam edelim. Önde gri detaylardan bahsettik ama bu led farları da atlamamak lazım. Çünkü gece çok güzel bir görüş sunuyor bize.
Öncelikle standart bir donanım olduğunu belirtmeliyim ki bizim çok önem verdiğimiz bir donanım. E, adaptif led farlar.
Hı hı.
Adaptif led farlar özetle ne yapıyor dersek, çok başarılı bir aydınlatmayla karşıdan gelen veya önümüzde takip ettiğimiz otomobilin gözünü almadan, rahatsız etmeden muhteşem bir aydınlatma sağlıyor. Özellikle ışıksız gece seyahatlerinde.
Caner, hemen dikkatimi çeken bir başka konuysa aynalarda görmüş olduğumuz kameralar. Bu da herhalde araca üç yüz altmış derece görüş sağlıyor.
Kesinlikle öyle. dört adet kamera mevcut otomobilin önünde de az önce aslında görmüş olduk. İki aynalarda kameralar var ve geri görüş kamerasıyla toplamda dört adet kameramız mevcut.
Hı hı. Bu arada istersen arka koltuklardan da biraz bahsedelim. Orada da güzel bir detay var. Arkada oturanlar için hem de hacimsel anlamda önemli bir detay.
Evet. Özellikle kullanıcı kitlesi ve ihtiyaçlar değerlendirildiğinde, şimdi evet bagaj hacmi ve diz mesafelerinden bahsediyoruz ama istediğimiz anda bunu değiştirmek çok büyük bir esneklik sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü bagaja ne koyacağımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Bu bir bebek arabası da olabilir, büyük bir koli de olabilir. O yüzden arka koltuklar standart olarak bu Türkiye'de sunduğumuz bir özellik. İki parçalı şekilde hareket edebiliyor. Yani bagaj ihtiyacı olduğunda öne doğru hareket ettirebiliyoruz arka koltuklarımızı. Buradaki mesafe aslında çok önemli, on üç santim.
Hı hı.
Yani on üç santim kullanımı değiştirdiğiniz anda e, arkada bir bebek oturuyorsa tablet mesafesini de ona göre esnek şekilde mesela ayarlayabilirsiniz. Bu büyük bir kolaylık sağlıyor kullanıcılar için. Hem de standart olması bence çok önemli bir detay burada.
Evet, gelelim şimdi aslında işin tam kalbine, sürücü kısmına.
Evet.
Orada da birçok yenilik görüyoruz. İçeride güzel bir şık tasarım da var. Özellikle ekranlar sürücülerin dikkatini çekecek.
Evet.
Tek parça gözüküyor, yekpare gözüküyor ama iki farklı ekrandan oluşuyor. Bu ekranların detaylarını alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle e, B M W'nin yaptığı en büyük yorum burada kavisli bir ekran kullanılması. Çünkü B M W hep tarihten beri bildiğimiz gibi sürücü odaklı Hı hı. ve merkezinde sürücüyü tutan bir markadır. O yüzden kavisli ekran bence doğrudan otomobilin ruhunu yansıtan önemli bir detay. Gösterge paneline öncelikle söyleyecek olursam on nokta yirmi beş inç ebatlı bir gösterge panelimiz var. Merkezi bilgi ekranı, merkezdeki ekranımız on nokta yedi inç ebadında.
Gelelim üç serisine. üç serisine de aslında yeni de denilebilir, makyajlı denilebilir. Ee, aslında nereden baktığınıza bağlı ama benim ilk dikkatimi çeken şey elbette ki logolardaki bu farklılaşma oldu. ellinci yıla özel bu logo tüm e, M serisinde olacak mı? Buradan başlayalım. Sonra ön yüzden arkaya doğru devam edelim.
Tabii öncelikle logoya yanıt vereyim. Ee, otomobilde gördüğünüz bütün logolarda değişim var ki lastik jant göbeklerindeki logolar da dahil olmak üzere bir süre için özel olarak sunulan bir donanım bu.
Hı hı. Hı hı.
Bütün modellerimizde yok ama üç serisi bunlardan bir tanesi sunduğumuz var.
Hı hı.
Ee, M'in ellinci yılı dediğiniz gibi bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bugüne gelen bir e, anma diyelim biz bu logo için ve kısıtlı bir süre aramızda olacak. Ondan sonra veda edeceğiz. üç serisi de bu şanslı modellerden bir tanesi.
Ön yüzde tampon çok dikkatimi çekti. Ee, en çok değişen, en belirgin yer herhalde tampon.
Özellikle biraz girintili bir yapı var burada tamponlarda.
Hı hı.
O çok büyük bir değişim getirdi ve M Spor'a ciddi bir sportif görüntü kazandırdı ki evvelden burada bir açık yapı vardı.
Hı hı.
Yine orta kısımda aslında M Sport detayları devam ediyor, öne çıkmaya sürdürüyor. Ama bu yan girintiler özellikle otomobilin ön e, görüntüsünü çok ciddi oranda değiştirdi.
Tabii bu tasarımlardan bahsettik ama bunun bir özelliği daha var tabii ki. Aerodinami sürtünme katsayıları, e, o i sekiz efsane modelden sonra X bir de aynı i sekizde olduğu gibi düşük bir katsayıyla, sürtünme katsayısıyla karşımızda.
Doğru.
Nedir bu rakam?
Ee, sıfır virgül yirmi altı gibi bir sürtünme katsayısına sahip ikonik bir modelde i sekizi gözümüzün önüne getirince ne kadar başarılı bir aerodinamik yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. X bir gibi bir otomobilde aslında ne kadar büyük çalışma olduğunun da bence çok önemli bir göstergesi bu değer.
Hı hı. Peki bu araçla devam edelim üç serisiyle. İçeride ne gibi değişiklikler var?
Önemli değişim aslında, evet dışarıda tampon ve far detayları değişti ama kullanıcıyı en çok etkileyecek değişim bence içeride oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü daha evvel i X ile lansmanını yaptığımız, i dörtte kullandığımız kavisli ekranımız burada da görev yapmaya devam ediyor ki, e, boyutlar biraz daha buradaki X birden farklı.
Hı hı.
Çünkü segment farklı olduğu için ebatlarda da değişimler var. Önümüzdeki gösterge on iki nokta üç inç bu sefer.
Hı hı.
Merkezi göstergemiz ise on dört nokta dokuz inç ebadında. Yine ama aynı işletim sistemi kullanıyor. Her iki otomobilde de işletim sistemi sekiz karşımıza çıkacak temel menü yapılarıyla aşina olduğumuz sistem aslında. X bir ve üç arasında bir fark var bu sistemsel bakımdan. üç serisinde iDrive butonu yerinde kalmaya devam ediyor, onu söyleyebilirim.
Yine motorlarından bahsedelim, biraz da performansından.
Tabii.
Bir değişiklik, herhangi bir oynama, gelişme var mı?
Şöyle, çok böyle bir majör değişimden bahsedemeyiz.
Hı hı.
üç yirmi i profilimiz yine tek motor seçeneğimiz olarak devam edecek ülkemizde.
Hı hı.
bir nokta altı litre yüz yetmiş beygirlik ve iki yüz elli newton metre tork değerine sahip bir benzinli motor sunacağız. sekiz nokta bir saniye sıfır yüz hızlanma değerine sahip diyebilirim. Motor seçeneğimiz olarak tek bir profil var yine.
Evet, çok keyifliydi. Güzel bir e, lansman, güzel bir deneyim oldu bizim için de. Şimdi dediğim gibi biz B M W X biri kullandık. Buraya kadar geldik. üç serisiyle de geldiğimiz rotayı döneceğiz. İstanbul'a gelince tabii daha detaylı yine izlenimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Orada aracı daha detaylı da görüntüleyeceğiz. Ama buradan aktaracaklarımız, Kaz Dağları'nın bu enfes ortamından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.